Güney Amerika'nın Peru çöllerinde yüzlerce yıldır kimsenin tam anlamıyla çözemediği gizemli çizgiler uzanıyor. Adına Nazca çizgileri denilen bu devasa şekiller sanki gökten bakılması için tasarlanmış gibi. Peki kim yaptı bu çizgileri? Ve neden bu kadar devasa boyutlarda inşa edildiler? Çizgiler ilk kez bin dokuz yüz yirminci yıllarda gökyüzünden uçan pilotlar tarafından fark edildi. Çünkü yerde yürürken bu çizgiler sadece sıradan yollar gibi görünüyor. Ama gökyüzünden bakıldığında devasa örümcekler, maymunlar, kuşlar ve bilinmeyen şekiller ortaya çıkıyor. Arkeologlar bu çizgilerin milattan önce beş yüz ile milattan sonra beş yüz yılları arasında yaşamış olan Nazca uygarlığı tarafından yapıldığını düşünüyor. Taşlar temizlenerek altındaki açık renkli zemin ortaya çıkarılmış, böylece binlerce yıl boyunca bozulmadan kalabilmiş. Ama işte asıl gizem burada başlıyor. Bu kadar büyük şekillerin ancak gökten bakıldığında anlam kazanması, Nazca halkının gerçekten de bu tasarımları nasıl yaptığı sorusunu akıllara getiriyor. O dönemde balon, uçak ya da herhangi bir hava aracı olmadığı biliniyor. Peki o halde bu çizgileri kimin gözü için yaptılar? Bazı araştırmacılar bu devasa desenlerin tanrılara ulaşmak için yapıldığını söylüyor. Kimi teoriler ise buranın bir tür astrolojik takvim olduğunu, yıldızların hareketleriyle bağlantılı şekilde tasarlandığını iddia ediyor. Ama en çok ses getiren teori ise bunların uzaylılarla iletişim amacıyla yapıldığı yönünde. Çünkü çizgiler gökyüzünden bakıldığında adeta bir iniş pisti gibi görünüyor. Hatta Erich von Däniken gibi yazarlar bu çizgilerin uzaydan gelen varlıklara rehberlik etmek için yapılmış olabileceğini öne sürdü. Bugün bile yüzlerce çizgi hala tam olarak çözülebilmiş değil. Bazılarının şekli hayvanlara benziyor ama bazılarının neyi temsil ettiği hala bilinmiyor. Üstelik bölgede bulunan devasa üçgenler ve uzun şeritler gerçekten de bir pist izlenimi veriyor. Bilim insanları ise daha temkinli. Çizgilerin tamamen insan emeğiyle yapıldığını, törensel ve dini amaçlarla kullanıldığını savunuyorlar. Ama kesin cevap hala yok. Nazca çizgileri çölün ortasında binlerce yıldır sessizce uzanıyor. Her gün dünyanın dört bir yanından insanlar buraya geliyor. Kimisi bunlara kutsal semboller gözüyle bakıyor. Kimisi ise gökyüzünden gelen ziyaretçilerin işareti olarak görüyor. Ama kesin olan tek şey var. Bu gizemli çizgiler çölde sessizce uzanarak hala bize bakıyor. Ve cevabı olmayan şu soruyu fısıldıyor. Gerçekten yalnız mıyız?